Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PES 2016 Analig oynayacağız. Yani bu maçımız Şampiyonlar Ligi maçı olacak. Bir önceki maçımız Fenerbahçe'yleydi ve farklı bir şekilde galip gelmiştik. Pek fazla değişiklik yapmayacağım, sadece şunun dışında. Dena yok, Karol'ü şöyle alalım. Dena yerde Hakan Balsan lan ne Cenk Gönen ya. Şöyle bir yapalım tamam. Ha, Olcan adını bahsedeceğim bu sefer. Şöyle şu şekilde çıkmayı düşünüyorum. Çık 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 öyle dedim. Sen de çık, tamam. Başlama vuruşu diyelim. İlk Şampiyonlar Ligi maçım olacak bu. Yani ana ligde. Şu an yani daha önceden Şampiyonlar Ligi maçını oynadım da yani bu sizinle beraber ilk maçım olacak.
The long journey to something of European football starts with the opening fixture of the Champions League.
Evet, onların stadında, Manchester City'nin sahasında.
Got things underway. So, Jim, tell me this, who are you looking for in particular here?
Hadi Burak. Şimdi Bilal Kısa.
I would say Jesus Navas, because while so many wingers operate on their unnatural side these days, he's like a throwback to the past, plays on his natural
Karol. Hadi Karol, alabilirsin diyecektim. Verdi Sneijder.
He likes to supply others with his pace and trickery and byline, and he is a very good crosser on his left.
Aman Karol, boş bırakma orayı ya.
Okay, interesting.
Şimdi Olcan Adın. Olcan Adın geçemedi.
Good defensive work. It takes too much imagination to guess what would have happened otherwise.
Şimdi Burak.
Burak Yilmaz.
Lan. Orada düşündüm acaba ne yapsam, Podolski'ye mi versem, şut mu çeksem.
Hear the collective sigh there. They know they got away with one.
Yoksa çalım atmaya mı çalışsam, düşünürken aldılar topu ya.
It's early, but the game hasn't yet sparked into life.
Şimdi Selçuk. Bravo Sneijder.
Very well to intervene. Get the pass he's looking for.
Yani çok hızlı attı. Ya Sabri, nereye atıyorsun oğlum ya? İleriye atsana.
Melo. Yaya Toure. Guerrero. Loose ball.
Vur Sergio, sen de o top, bravo. Aferin Burak.
It's Aguero. Sterling.
İşte bu. İşte bu. Evet.
Oh, and they really should have been made to pay.
Muslera güzel bir pas diyecektim. Kaptırmasak çok iyi olacak.
It's Silva!
Hayır lan. Oradan yemeyelim.
They would surely have scored there more times than not.
Şimdi Sabri sağ kanattan çok iyi geliyor.
Tries a through ball. Sabri. To see who wants it.
Sabri'den Burak Yılmaz'a.
Now the pass.
Burak açtı ortayı. Podolski, işte bu. Lukas Podolski. Gol sevinci böyle bir ortalıkta şey yapalım. O
Oh, flag's up, so that won't count. Oh, his goal-scoring celebration is going to be cut short. The flag was up for offside, even if the referee didn't spot it straight away.
yani <laughs> hevesimiz kursağımızda kaldı ya.
Uncertainty there, but it is the right call.
Yemin ederim böyle bir şey olmaz ya.
Galatasaray on target.
Ben de seviniyorum boş boşuna.
Sterling. Zabaleta. Promising move that. Good inroads into enemy territory, but no joy.
Şimdi hadi Burak.
Smooth forward. It's Yilmaz!
Ya Burak öyle vurulur mu? Çocuğum ayağın içiyle vuracaksın be.
Oh, he did the hard part right, but tough to finish. Yeah, the ball in there was simply superb. He won't be too happy that he's gone to waste like that.
Şimdi Olcan adına olsun.
Selçuk Sinan cuts it upfield.
Olsun. Offside versin de. <laughs>
Nicely controlled.
Ya Olcan adına ne yapıyorsun lan? Kontrolünü kaybettim ya. Evet evet ya.
Been given a corner.
Ya biraz daha aşağı gelseydi, sola gelseydi. Hadi Selçuk. Aa,
And the keeper's in command. Sterling.
kaleciden çok nefret ettim ondan. Kalecisini sevmedim.
Burak Yilmaz. Felipe Melo.
O Felipe Melo buradaymış, Felipe.
Yaya Toure. Otamendi.
<laughs> Ya olamaz öyle bir şey.
Sterling.
Hadi Snyder.
Zabaleta. Gone for a throw-in. By way of goal-mouth action yet.
Şimdi kimmiş bu?
Silva.
Melo.
The ball's come loose and the chase is on.
Hadi Selçuk Olcan adına gönder.
That's not going to make it.
Ben hiç yalnız havadan hiç pas atmıyorum. Ona şu an yani dikkatimden kaçmadı.
Felipe Melo. Silva.
Sürekli yerden deniyorum pasları.
Either side really getting the ball.
Lan Karol ne yapıyorsun? Çocuğun bacaklarını kıracak.
Aguero it through.
Ya hayır ya. Yenersen çok güzel olur ya.
Move forward. What does he try from here? Looks like a good ball through.
Ya ama orada neden offside?
Melo.
Neden? Neden offside orada?
Sterling. Silva.
Ne güzel seviniyordum. Hevesim kursağımda kaldı ya.
Melo. Silva. And it's Navas. Looks to slip it through. Silva!
Of, ben penaltı sandım ya.
Half time. The intriguing half lacking only a goal.
%10 bizim sadece bir tane şutumuz var ya.
Score 0-0. The start of another 45 minutes.
Ya Snyder kaybetme tamam.
At least there's always a plus side to scoreless half.
Yani çalım atamadın da topu bırakıp gitmek nedir ya?
Defences will do what they should, but it's going to take good imagination to break the deadlock here.
Hadi Bilal.
Who's going to make this theirs? Well, they could break here. Ball's loose, who's getting there?
Evet Podolski işte bu. Aç Ya olamaz ya.
Podolski. Stays on, it is a corner.
Şöyle birisinin kelleye gidecek ama. Selçuk. Hadi. Hadi. Hadi Burak. İşte bu. İşte bu be. İşte bu be.
And that has only enhanced his already huge reputation.
İşte bu be.
They were obviously hoping for an early second half boost, but there are few who can really make it happen.
İzleyelim ya.
This is a very welcome tonic.
Tam 90'a.
Great reactions in front of goal. He just saw what was on. Look, there's only one player who merits all the praise for that. Not only his finishing, but his instinct and being where he was.
Evet iyi tamam. Şimdi biraz savunma. Kontra ataklardan çıkalım ya.
Absolutely top notch. Galatasaray break the deadlock. Well, half time has been a blessing for this team.
Yok ya ne savunma yapacağım yine bodoslama dal işte.
They were wide awake start to the second half.
Şu Olcan Adın şöyle salaklıklar yapmasa, yavaş yavaş gitmese.
He's got rid of that.
Şimdi Karol. Karol Podolski'ye.
Looks like a good ball through.
Podolski açamadı.
Loose.
Şimdi tekrardan Karol. Karol'dan orta ama nereye?
Played into the middle. Firmly met. Schneider.
Ah dur ya, gelsin alalım.
He would surely have scored there more times than not.
Olcan Adın tırt çıktı. Şunun yerine de kimi alalım ya? Şöyle gizli forvet oynasın Sinan da. Yok Snyder bayağı bir yoruldu artık, ondan bir verim alabilmek zor.
Sterling. Galatasaray scoring early in the second half to make it 1-0.
İşte bu. Şimdi de Olcan gol falan atar.
Tries a through ball.
Pişman olurum çıkarttım.
Now the pass.
Vur lan. Ya Burak. Açıyı çok kaybettim ya. Lan Podolski.
Galatasaray contemplating when to use their last remaining substitute.
<laughs> La hayır.
Oh, he's going to get there.
<laughs> Lan neler oluyor ya?
And it's Aguero. Zabaleta.
Ya
Sterling.
ne güzel ikinci atacaktım.
Yaya Toure.
Orada biri felç geçirdi herhalde. Hayır lan hayır.
Taking on that challenge, robust but fair.
Yerinizde kalın siz.
Out to the left it goes.
Şimdi Podolski.
Now here's the through ball.
Lukas Podolski.
Dashing forward at pace. Loose.
Podolski. Yasin. Burak. İşte Burak Yılmaz.
Goal!
Lütfen offside deme.
Two-goal cushion, and it's looking safe.
Lütfen offside deme. İşte bu be. İşte bu.
He was urged to shoot, and he duly delivered.
Yeah, I've got great admiration for the finish, but I've even more admiration for the pass that set it up. That was delicious.
Zaten forvet hattımızda bir sıkıntı yok.
Galatasaray a two-goal lead.
Bir tane defansa oyuncu takviye
Be comfortable from here on in.
At 1-0, this contest was still nicely poised, but now that it's gone to two, pretense are back in the bottom.
yapabilirim. Bir tane de orta sahaya. Yani orta sahada da bir sıkıntımız yok ama yani Selçuk dışında.
Winning belief one way and the other.
Selçuk iyi bir oyuncu. Mesela Bilal'in yerini alabiliriz.
Fernandinho. Aguero. They really are proving themselves to be solid all over the field.
Yani orta sahada şu an en iyi Selçuk İnan. Podolski top istedi ama geçti.
Selçuk Inan get it forward quickly. And the flag has stayed down.
Ya daha hareket falan yapmayacağım.
Collective sigh there. They know they got away with one. Jesus Navas.
Yasin oyuna girer girmez bir asist yaptı hemen. Neyse iyi.
Throw in. Look, you have to admire his willingness to keep plugging away, but the manager has done him a big favour, I think, by taking him off.
Dakikalar 84. Son 6 dakika.
He's looking very, very leggy.
Fine defending there.
Hadi Yasin al şu topu. Bravo. Aa, daha yeni ayağına top geldi.
Good defending there. They slammed the door in the faces of the opposition. Burak Yilmaz. Chance!
Hadi Sinan. Ya Sinan biraz fizik gücün olsa.
He gets to keep it away.
Sinan sen fizik gücü çalış ya.
Long, direct.
Fizik gücü işte, fizik çalış.
Too heavy. Keeper could pick that up.
Fiziğin senin kötü ya yani.
Looks to slip it through. Could have here their final chance.
Aferin Sabri yani senden görmek istediğimiz hareketler bunlar değil.
Tries a header! No, he didn't quite meet it right.
Hadi Muslera, uzun bir vuruş yap.
And that's it.
Evet, Şampiyonlar Ligi'nde de ilk galibiyetimizi aldık.
And that's right, start as they wanted to start. All 3 points, the first 3 points crucial.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
You thought from